Evet, burada bir kedi var.
Uyandığında söylersen kendisini suçlamayız.
Burada bir kedicik varmış.
Selamını iletirim, merak etme.
Her yere zıplarmış. Şimdi birazdan telefona da zıplayabilir.
Nereye kadar uzak tutacaksınız annesinden?
Dopsi, sen yaramaz mısın kızım?
Kimi neyle cezalandırdığınızın farkında mısınız siz?
Ceza değil, ödül bu.
Çay içiyoruz, üstümüzden bir kedi atlıyor. <laughs>
Annemi çok büyük bir problemden kurtarmaya çalışıyoruz.
Böyle yaramaz.
Yaman da Neslihan teyzenin oğlu.
Maalesef.
Çok yaramaz.
İşte biz de tam o noktayı çözemiyoruz.
Perdeleri yırtıyor artık. Bütün iplerini çekti perdenin.
Yaman her şeyi ortaya çıkardığında o laflarını sana hatırlatacağım.
Şimdi üstüme atlayacak. Atlama, atlama.
İnşallah.
Atlama Dopsi, atlama.
Rüyacığım.
Yeme.
Canım benim, bunlar aile içi meseleler.
Yeme her şeyi Dopsi. Yeme tatlım.
İstersen biz hiç karışmayalım, olur mu?
Ha? Yeme.
Gerçek katil ortaya çıktığında yüz ifadeni çok merak ediyorum, biliyor musun?
Yeme, yeme. Hı? Kim bu? Kim bu? Bir bak bakalım kendine.
Bakalım o zaman da böyle saçmalayabilecek misin?
Bak çok güzel görünüyorsun.
Göreceğiz.
Görüyor musun?
Hadi.
Bak, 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 bak.
Canım.
Bak çok güzel görünüyorsun.
Göreceğiz.
Görüyor musun?
Hadi.
Bak, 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 bak.
Canım.
Hadi çak yapalım mı? Çak. Çak. <laughs> Bakın görüyor musunuz nasıl çak yapıyor? Nasıl çak yapıyorsun sen? Sen oyun mu istiyorsun? Böyle geliyor, benimle oynayın diyor ya. Benimle oynayın, beni sevin. Beni sevin. Bana elinizi verin. Böyle. Ne kadar dost canlısı. Bakar mısınız? Bak bak şu elin narinliğine bakın.
Ya sen niye rahat durmuyorsun ya?
Hı?
Niye bulaşıyorsun bunlara?
Sen çok mu tatlısın? Bir de şöyle yakından bakın siz bu kediye ya. Şuna bir de yakından bakın. Bak bak bak.
Allah belanı veren.
Yani ısırmaya çalışması bir an. Sen beni ısırabileceğini mi zannediyorsun? He? Yaramaz Dopsi.
Bilmediğim bir şey söylesin.
Yaramaz Dopsi. Hı? Uyutmuyor musun sen? Kim yatarsa. Şuna bakın, oyuncak kedi gibi ya. Sen oyuncak kedi gibi misin? Çak.
Osman abi.
Çak. <laughs> Şuna bak şuna.
Serhan Bey'in şoförü buralarda mı?
Şuna bak şuna.
O bugün izinli.
Siz bana Arapça ismini koy.